Dokuzuncu sorumuzda üç ifade verilmiş ve A artı B artı C toplamı kaçtır diyor. Şimdi ilk olarak birinci ifademize başlarsak birinci ifadeden A'yı bulabiliriz. Bir de A artı ve eksi yan yana gelirse eksi olur. Eksi üç eşittir iki olduğundan eksi üç eşitliğin diğer tarafını artı üç olarak geçtiği için A eşittir beştir. İkinci ifademize baktığımızda ikinci ifademizde artı beş parantez dışına beş olarak çıkar. Artı B eşittir eksi birmiş. beşi eşitliğin diğer tarafına eksi beş olarak yazarsak eğer B eşittir. İşaretlerimiz aynı olduğundan sayılarımızı topluyoruz ve ortak işaretimizi yazıyoruz. B'yi de eksi altı olarak buluruz. Üçüncü ifademizde eksi üç parantez dışına eksi üç olarak çıkar. Artı ve eksi yan yana geldiğinde ters işaretler eksi olur ve eksi iki olarak parantez dışına çıkar. C'ye eşitse C eşittir. İşaretlerimiz aynıysa sayıları topla ve ortak işareti yaz dememiz gerekiyor. C de eksi beştir. Bize A artı B artı C'nin toplamı soruluyor. A artı B artı C. A'yı beş bulmuştuk. beş artı B eksi altı artı C eksi beş. Buradan parantez dışına çıkartırsak sayılarımızı beş eksi artı ve eksi yan yana geldi. Eksi oldu. Eksi altı artı ve eksi yan yana geldi. Eksi oldu. Eksi beştir. Artı beş eksi beş sıfır oldu. Kalan sayımız eksi altı. Sonuç eksi altı. Cevap A seçeneği.